Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, inşallah bugünkü konumuz teyemmüm hakkında olacaktır. Gayetül İhtisar'daki metnini okuyacak olursak inşallah. Faslun, bu fasıl ve şaraitut teyemmümü hamsetu eşya. Teyemmümün şartları beş tanedir. Teyemmüm alınabilmesi için şu beş şartın oluşması gerekir. Birincisi vücudul uzri, bir özrün bulunması, bir suyu kullanmama özrü bulunması. Ne gibi? Bir seferin, yolculuk olsun, ev maradin veya hastalık olsun. İkincisi ve duhulul vakti salati, namaz vaktinin girmiş olması lazım. Namaz vaktinden önce teyemmüm alınmak, teyemmüm almak geçersiz olur. Namaz vakti girdikten sonra teyemmüm alınması lazım. Ve talabul ma'i, ve suyu e, aramak, suyu araması lazım. Ve taazzuru isti'maluhu, ve suyu kullanışı e, özürlü olması lazım. Yani suyu kullan, kullanmam, kullanamayacak şekilde özür sahibi olması lazım. Ve i'vazuhu, bir de suyu bulamaması ba'de talebi, suyu aradıktan sonra. Yani iki çeşit aslında suyu olmama, suyu olmayan kişiler için suyu arayıp suyu bulamama şartı var. Veya mesela diyelim su var ama doktor dedi e, ellerin e, hastadır, sen hastasın, suyu kullanmaman lazım. Bu durumda e, o özrün bulunması yeterli olur. İşte velev ki yanında su olsa dahi. Bir de ve turab ve turabu tahirun lehu gubarun, kendisinde toz olan bir temiz toprak olması şarttır. Fe in halatahu cissun ev remlun lem yecuz. Diyor eğer o toprağın içine kireç veya e, kum karışmışsa bu durumda o toprakla teyemmüm almak caiz olmaz. Ve feraiduhu erba'atu eşya. Teyemmümün farzları dört tanedir. Birincisi en-niyetu. Niyet. Birinci farzı niyettir. Yani nasıl neveytu istibahate farz-ı salate diyebiliriz. Neveytu raf'al hadesi diyebiliriz. Ya da neveytu farz-ı teyemmüm de diyebiliriz. İkinci ve meshul vecihi, yüzü meshetmek. Yani ellerimizi toprağa vurduktan sonra böyle güzelce bir iki kere böyle silkeleyip yüzümüzü meshetmek. Bu da aynı şekilde teyemmümün farzlarındandır. Diğer bir farz ise ve meshul yedeyni ma'al mirfakayn, hem sağ eli hem de sol eli bu dirseklerle beraber meshetmek de e, farzdır. Bir de diğer farz da ve, ve tertibu saydığımız şekilde tertip sırayla şekilde yapmaktır. Önce niyet, ondan sonra yüz yıkamak, ondan sonra mes, e, elleri, her iki eli mes etmek şeklinde alınması lazım. Ve sünenuhu selâsetu eşya. Teyemmümün sünnetleri de üç tanedir. Birincisi et-tesmiyetu. Başlar başlamaz eûzü besmele çekmek sünnettir. Ve takdimul yumna alel yusra. Sağ eli sol elden önce yıkamak sünnettir. Vel mes etmek sünnettir. Vel muvalatu, bir de ard arda mes etmek sünnettir. Vellezî yubtilu teyemmume selâsetu eşya. Teyemmümü bozan e, durumlar üç tanedir. Birincisi me abtalel vudu'e. Abdesti bozan her şey teyemmümü bozar. Ve ru'yetul ma'i fi gayri vakti salah. Namaz vakti dışında suyu bulunması. Yani bir kişi teyemmüm alıyor. Niçin teyemmüm alıyor? Su bulmadığı için teyemmüm alıyor. Ee, daha teyemmüm aldı. Ee, tam namaza duracaktı. Namaza durmadan önce bir baktı su buldu. Bu durumda teyemmümü direkt bozulur. Üçüncüsü de verriddetu, dinden dönmek de teyemmümü bozar. E, Gayetül İhtisar metnimiz bu şekildeydi. İnşallah şimdi e, açıklamasını okuyacağız. Teyemmüm lügat manası kastetmektir. Şer'i manası ise bazı özel şartlarla toprağı yüze ve kollara sürmektir. Teyemmümün şartları beş tanedir. Bir. Yolculuk esnasında suyun bulunmaması veya suyun kullanılmasının zarar vereceği hastalık gibi herhangi bir mazeretin bulunması. Yolcu için dört durum vardır. Bir. Suyun bulunmadığına kesin kanaat getirirse arama faydasız olacağı için suyu aramaz. Teyemmüm eder. Yolcu olmayan kişinin de bu, bu durumu aynıdır. İki. Kişi suyun var olduğunu tahmin ediyorsa suyu araması gerekir. Bunun için önce etrafını ve yükünü yoklar. Sonra teker teker değil değil de kimde su var, su satan var mı şeklinde seslenmek suretiyle yolcu arkadaşlarından su ister. Eğer arkadaşlarında da bu su, bu, su bulunmuyorsa etrafına bakar, nerede su bulunduğunu tahmin ediyorsa Haddül Gavs'tan uzak olmaması şartıyla o yere gider. Haddül Gavs ne kadardır? İmdat sınırı, yani imdat sınırı. Arkadaşları işleri ve konuşmaları ile meşgul oldukları halde onları imdada çağıracağı zaman sesini işitip yardıma koşabilecekleri bir mesafedir.
Yani e, uzaklaşacak ama e, o arkadaşlarına seslendiğinde o arkadaşlarının sesini duyabilecek kadar e, bir e, mesafedir. Ayrıca canına ve malına zarar gelmeyeceğinden de emin olması şarttır. Bu durumda da su bul, bulamadıysa teyemmüm eder. Fakat su bulunursa abdesti bitirene, abdesti bitene kadar namaz vaktinin çıkacağını bilse dahi abdest almalıdır. üç. Yolcuların odun ve yeşillik, yeni, yenilen ot toplamak için ihtiyaçlarını karşılamak için gittikleri yerde suyun bulunduğu bilinirse abdest için suyu kullanmak üzere oraya gitmek vaciptir. Bu durumda da canına ve malına zarar gelmeyeceğinden emin olması, yani o canı ve malı zarar görmese dahi arkadaşlarından geri kalmayacağını ve namazın da vaktin çıkmayacağını bilmesi şarttır. Bu yere haddül kubr, yakınlık, haddül kurb, yakınlık sınırı denir. Haddül gavs'tan daha ötedir. Mesafesi iki bin beş yüz seksen metre civarıdır. Bu şartlardan biri bulunmadığında teyemmüm alınır. dört. Su bu mesafeden daha uzak bir yerde olursa ki buna haddül bu'd, uzaklık sınırı denir. Suyu aramadan teyemmüm alınır. Aynı şekilde su bulunur fakat ulaşılması mümkün değilse yine teyemmüm alınır. Mesela su bütün yolcuların başında toplandığı bir kuyuda olur. Su çekme aleti de tek olup onların içinde olursa onları beklemeden teyemmüm alınır. Parası yol masraflarından fazla olan kimsenin suyu satın alması vaciptir. Yoksa suyun kendisine hibe edilmesini veya ödünç olarak verilmesini talep etmesi gerekir. Hasta olan kimseye teyemmümün caiz olmasının şartı aşağıdaki durumlardan birisinin meydana gelmesi konusudur. bir. Suyu kullanmasının hastalığını ağırlaştırması. Yani o suyu kullanıyorsa hastalığı artacağından emin ise ya da doktor onu söylemişse bu durumda o suyu kullanmaz, teyemmüm alır. İki. İyileşmesini geciktirecekse o suyu kullanacak, kullandığı vakit e, hastalığı e, iyileşmesi geciktirecek. Bu durumda da suyun yerine teyemmüm kullanabilir. Üç. Ağrıyı arttırması. Yani suyu kullanacaksa ağrıları daha fazla artacaksa o durumda su yerine teyemmüm kullanması lazımdır. Diğer bir organın bozması, yani suyu kullandığı vakit bir organı iflasa çıkacak ya da bir organı e, Zarara uğrayacağından e, bir korku varsa, bir e, şüphe varsa, bir bilgi varsa bu durumda da o suyun yerine teyemmüm, teyemmüm e, olarak toprak kullanabilir. Görünen bir azasında siyahlık gibi görüntüsü hoş olmayan bir aybı doğurması. Yani diyelim doktor dedi bak suyu kullanırsan e, bu hastalığındaki hasta, hasta elinde e, leke çıkacak ya da hoş olmayan görüntüler çıkacak. Bu durumdan bu durum ona söylenmişse, öyle bir bilgi gelmişse su yerine yine teyemmüm alır. <clears throat> Bunlardan birisinin meydana geleceğinden korkan hasta kimsenin teyemmüm alması caizdir. Ancak bu gibi durumların az miktarda oluşacağını bilirse teyemmüm alması caiz olmaz. Kişinin soğuk havada teyemmüm alabilmesi için de aşağıdaki şartlardan birisinin yerinde olması gerekir. Bir, suyu ısıtamaması. Yani e, suyu ısıtma imkanı o yoktur. İki, bir organını üşütürse sonradan ısıt, ısıtmanın artık fayda vermemesi. Yani bir organı e, diyelim e, soğudu, üşüttü. Ondan sonra o organ o kadar soğuk ki o organ artık e, zarar görmeye başladı ve e, ısıtabilecek, ısınabilecek bir e, edevatın o yanda olmaması olmaması durumunda o soğuk yerde su yerine teyemmüm alabilir. Diğer şart bir organın zarar görmesi, yani işlevsiz kalması. Bir, yani o suyu, soğuk suyu kullandığında e, bir organı işlevsiz kalacağından e, emin ise, işlevsiz kalacağını biliyorsa o durumda o suyun yerine teyemmüm e, alabilir. Çirkin bir aybın oluşacağı korkusu varsa, yani o soğuk suyu öyle bir soğuk sudur ki artık o suyu, suyu kullandığında elinde bir ayıp meydana gelecek. O durumda o suyu e, kullanmak yerine teyemmüm de teyemmüm alabilir. Yoksa sadece soğuktur diye teyemmüm almak caiz değildir. Yani sadece soğuktur diye nefsine ağır geliyorsa, sırf nefsine ağır geldiği için o suyu kullanmıyor diye bu şekilde e, onun e, abdest yerine teyemmüm alması geçerli olmaz bu durumda. Namaz vaktinin girmiş olması aynı şekilde ikinci şart dedik. Teyemmüm şartlarından namaz vaktinin girmiş olması lazım. Farz olan beş ve namazın vakitleri, kuşluk namazının vakti, evvabin ile bayram namazının vakitleri gibi vakitlerin girmesiyle önce teyemmüm almak caiz değildir. Yani vakitli, vakti belirlenmiş olan namazlar için e, vaktin girmesi şarttır teyemmümde. Üç. Yukarıda geçtiği gibi suyu aramak. Suyu aramış olması lazım. Dört. Teyemmüm alacak kişinin e, A. Suyu kullanamaması, yani ya iki ya suyu kullanamaması, bu da ya hastalıktan dolayı olur veya yırtıcı hayvanların, eşkıyaların ya da hırsızların korkusundan suya ulaşamamasından dolayıdır. Su var ama o suya giderse canına ya da malına zarar geleceğinden endişe ediyorsa bu durumda o suyu e, kullanmama özründen dolayı teyemmüm alır. Diğer de aradığı halde suyun e, ivazı yana bulunmaması. Aradığı halde suyu bulamıyorsa aynı zamanda teyemmüm, e, teyemmüm alır. Bu, bu, bu bulunmama ister hissi olsun, gerçekten su bulunmamasın, ister şer'i olsun, sadece içmeye yetecek kadar olup abdest almaya yetmesin. Fark etmez, bu durumlarda kişi abdest almaz, teyemmüm alır. Yani diyelim yanında su var ama o su sadece su içmeye yetmez, abdest almaya yetmez. O durumda teyemmüm, teyemmüm alır. Beş. Daha önce teyemmümde kullanılmamış temizleyici toprak ile teyemmüm almak. Toprağın sade olup içine başka şeylerin karışmamış olması, el veya yüze yapışacak şekilde tozlu olması şarttır. Nemli toprak ve az da olsa içine kireç, kil veya azalara yapışabilen ince kum karışmış olan toprak ile teyemmüm almak caiz değildir. Çünkü içine karışmış olan bu maddelerde maddeler tozun azalara ulaşmasını engeller. Tozun azalara ulaşmasına engel olmayan iri kumun yapıştığı, karıştığı toprak ve tozu bulunan çok ince kum ile teyemmüm almak caizdir. Zira çok ince olan kum topraktan sayılır. Teyemmümün farzları dedik dört tanedir. Birincisi niyet etmek. Söylediğimiz gibi neveytu istibahate fardas salat ya da neveytu fardat teyemmüm diyebiliriz. Ee, kişinin elini toprağa vurduğu, vurduğu birinci defada niyet etmesi ve elini yüzüne ulaştırıncaya kadar niyetin kalbinde devam etmesi vaciptir. Niyeti ilk ellerini ilk toprağa vuruşta niyet edecek. Yüzünü yıkayıncaya kadar, yüzünü meshedinceye kadar e, niyetin devam etmesi vaciptir. İki, yüzü meshetmek. Üç, dirseklerle beraber kolları meshetmek. İki defa eller toprağa vurur. Birincisinde sakalla birlikte yüz meshedilir. Sakal seyrek dahi olsa içine tozun girmesi şart değildir. İkincisinde iki el parmakların ucundan dirseklere kadar meshedilir. İlk önce sağ el meshedilir. Bu sol elin sağ, sağ elin parmaklarının ucuna koyacak bu şekilde ve buraya yapıştığında bu, bu durumda böyle kapsayacak. Bu şekilde meshedecek sağ eli. Sol el de aynı şekilde bu durumdan buradan dönecek ve bu şekilde mesheder.
Sonra iki elin avuçları birbirine sürülür ve parmakların arasına arasına toz girmesi için de parmaklar birbirine geçirilir. Eller toprağa vurulurken parmaklar açık olmalıdır. Eller toprağa vurulurken, yani böyle toprağa vurulurken eller açık olması lazım parmaklar. Böyle kapalı olsa etraf, aralarına toz girmez. Dört tertip: önce yüz, sonra elleri meshetmektir. Teyemmümün sünnetleri, musannifin belirttiğine göre teyemmümün sünnetleri üç tanedir. Birincisi besmele, ikincisi sağ eli sol elden önce meshetmek, üç yüz ile ellerin mesini peş peşe yapmak. Ayrıca şunlar da teyemmümün sünnetlerindendir. Teyemmüm alırken kıbleye dönmek sünnettir. Ellere çok toprak yapışmışsa ellerin yanlarını birbirine vurmak suretiyle toprağı hafifletmek. Mes bitinceye kadar elleri kaldırmadan onlara yapışan toprağı azaların yüz ve kol üzerinden geçirmek. Yüzün üst tarafından başlamak, yani mesederken yüzün üst tarafından başlanması yine sünnettir. Birinci vuruşta yüzüğü çıkarmak, ikinci vuruşta yüzüğü çıkar, çıkarmak vaciptir. Ha. Birinci yüz, vuruşta yüzüğü çıkarmak sünnettir. Çünkü birinci vuruşta e, yüz, e, yüzü meshediyoruz ama ikinci vuruşta eğer parmağında yüzük varsa o ikinci vuruşta yüzüğü çıkarmak vacip olur. Çünkü ikinci vuruşta ellerimizi meshediyoruz. Abdest bahsinde geçen, geçtiği gibi teyemmümden sonra da şehadet kelimesiyle birlikte abdestten sonra okunan duayı okumak sünnettir. Ayrıca abdeste geçen de teyemmümde uygulanması mümkün olan tüm sünnetler teyemmümde de sünnettir. İşlemi üçer defa yapmak hariç teyemmüm, çünkü teyemmümdeki mes bir defa yapılır. Teyemmümü bozan şeyler dedik. Teyemmümü bozan şeyler üç tanedir. Birincisi abdest konusunda geçen abdesti bozan her şey teyemmümü de bozar. İki, namaza girmeden önce veya namazdan sonra su bulmak, bu ister yakini olsun isterse de zanna dayalı olsun fark etmez. Mesela e, serap görüp su bulduğunu zannetmesi veya kendisinde su olabildiği, olabileceği ihtimali olan bir kervanın görünmesi gibi. Suyun bulunması ancak suyu kullanabilen kimsenin teyemmümünü bozar. İçme suyundan fazla suyu olmayan, hastalığından dolayı abdest alamayan veya suyun yanında düşman olduğu için ya da kuyuda olup çıkaramadığı için suyu kullanamayan kimsenin teyemmümü bozulmaz. Su bozulmadığı için teyemmüm ile namaz kılan yolcunun namazı gibi sonradan iade edilmesi gerekmeyen bir namazın içinde su bulunursa ne, ne namaz ne de teyemmüm bozulmaz. Ama kendi evinde olan kimsenin namazı gibi iade etmesi gereken bir namazın içinde iken Su bulunursa namaz da teyemmüm de bozulur. Yolcu olsun, mukim olsun. Genelde su bulunmayan veya suyun bulunmasıyla bulunmaması eşit olan bir yerde teyemmüm ile namaz kılan kimse namazını iade etmez. Ama genelde su bulunan bir yerde teyemmüm ile namaz kılan kimse sonradan suyu bulduğunda abdest alarak namazını iade etmesi gerekir. Üç. İrtidat yani İslam dininden çıkmak. Neuzubillah. Bu da e, teyemmümü bozar. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.